Kira sözleşmelerinde kira sözleşmelerini e-devlete taşıyan uygulama yakında kullanıma açılacak. Süreç iki aşamalı olarak devreye girecek. Kısa süre içinde kiracılar ve ev sahipleri için başlayacak. Yıl sonuna kadar da emlakçılar için aktif hale gelecek. Kaynak N T V. Hazine ve Maliye Bakanlığı, kira sözleşmelerinin e-devlet kapısı üzerinden güvenilir şekilde hazırlanmasına ilişkin reform niteliğindeki hizmete ilişkin çalışmasını tamamladı. Hizmet, kiracılar ve ev sahipleri için kısa süre içinde devreye alınacak. Bakanlık birimleri, e-devlet kapısı üzerinden verilecek kira sözleşmesi işlemlerine ilişkin hazırlıklarını bitirdi. Bu sözleşmelerin e-devlet üzerinden düzenlenmesine ilişkin çalışma, vatandaşların bu yöndeki uyuşmazlıkların çözülmesine ilişkin talepleri üzerine başlatıldı. Reform niteliğindeki çalışmada Bakanlığa Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi destek sağladı. İki aşamada devreye alınacak. Bakanlık çalışmasına göre, bu hizmet e-devlet kapısı üzerinden e-kira sözleşmesi işlemleri e-başlığıyla verilecek ve iki aşamalı devreye alınacak. Kısa sürede vatandaşların erişimine açılacak ilk aşamada, taşınmaz sahibi gerçek kişi tarafından e-devlet kapısı üzerinden hazırlanacak sözleşme, kiracı tarafından yine e-devlet üzerinden onaylanacak. Hizmetin ikinci aşaması da yıl sonuna kadar kullanıma sunulacak. Böylece, emlak danışmanları ve yetki verilen kişiler, sözleşme hazırlayıp taşınmaz sahibi ve kiracının onayına sunabilecek. Hizmetle kira sözleşmeleri, zaman damgalı e-barkodlu belge olarak oluşturulacak ve belge doğrulama işlemi yapılabilecek. Gayrimenkul haritası oluşacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bu hizmetin tüm kesimler için fayda sağlayacağını işaret ederek şunları kaydetti. E-vatandaşlarımız, e-devlet kapısıyla kira sözleşmesi işlemlerini mekandan bağımsız, zaman ve belge maliyeti olmadan hızlı, kolay ve güvenilir şekilde yapabilecek. Uygulama, vatandaşların güvenilir bir devlet platformunda sözleşme oluşturmasına fırsat tanıyacak. Vatandaşlarımız kurumlara kira sözleşmelerini iletme yükünden de kurtaracak. Bürokrasi daha da azalacak. Ayrıca, Türkiye gayrimenkul değer haritasının oluşturulması için veri temin edilecek. İnternetten satışlardan iletişim araçlarıyla satılan ürün ilanlarında Türkçe uyarı zorunlu olacak. Herhangi bir internet sitesinde satılan uygunsuz ürün ilanının yirmi dört saat içerisinde kaldırılması talep edilecek. Talebin yerine getirilmemesi durumunda söz konusu ilana erişim engellenecek. Kaynak N T V. Uzaktan iletişim araçlarıyla satılan ürün ilanlarında gerekli Türkçe uyarı ve güvenlik bilgiyle işaretlerine yer verilmesi gerekecek. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan e-uzaktan iletişim araçları yoluyla piyasaya arz edilen ürünlerin piyasa gözetimi ve denetimi yönetmeliği e-resmi gazetede yayımlandı.
Yönetmelikle, uzaktan iletişim araçları yoluyla piyasaya arz edilen veya bulundurulan ürünlerle ilgili arz koşullarına, satış ilanlarına, bu ürünleri piyasaya sunan ya da piyasada bulunduran iktisadi işletmecilerle çeşitli hizmet sağlayıcıların yükümlülüklerine, yetkili kuruluşların görev, yetki ve sorumluluklarına ve bu kapsamda yürütülecek piyasa gözetimi ve denetimine ilişkin usul ve esaslar belirlendi. Vatandaşlar ürünü inceleyebilecek. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan açıklamada, fiziki kanalların yanı sıra, başta internet kanalı olmak üzere, uzaktan iletişim araçları kullanılarak yapılan satışların günlük hayattaki yeri ve ağırlığının artmaya devam ettiği belirtildi. Vatandaşlara güvenli ürün ulaştırılması amacıyla, bu alanda satılan ürünlerin denetiminin önemine işaret edilen açıklamada, ürünlerin satış ilanlarında, gerekli Türkçe uyarı ve güvenlik bilgiyle işaretlerine yer verilmesinin zorunlu hale getirildiği kaydedildi. Açıklamada, böylece vatandaşların internetten alışveriş yaparken, fiziki bir mağazada olduğu gibi ürünü inceleyebilecekleri ve ürünün gerekli işaretleri taşıdığını görebilecekleri bildirildi. yirmi dört saat içinde müdahale edilecek herhangi bir internet sitesinde, uygunsuz ürün satışının tespit edilmesi durumunda, yirmi dört saat içerisinde satış ilanının kaldırılacağı vurgulanan açıklamada, şu ifadeler kullanıldı. Bu süre zarfında talep yerine getirilmezse ilgili ilana erişim engellenecektir. Öte yandan başkalarına ait iktisadi ve ticari faaliyetlerin yapılmasına imkan sağlayan platformlar, ürün güvenliği temas noktası belirleyecek. Vatandaşlarımız, bu temas noktalarından ürünlerin güvenliği ve uygunluğu ile ilgili şikayet ve bildirim yapabilecek. Uygunsuzluk tespiti durumunda hızlıca aksiyon alınabilmesi için bazı ürünlerin piyasaya arzında Türkiye'de yerleşik bir iktisadi işletmeci bulunması şartı aranacak. Bu şartı sağlamayanlar Türkiye'ye satış gerçekleştiremeyecek. Bu ürün grupları bakanlığın internet sitesinde yayımlanmaktadır. Yönetmelik, bir Nisan iki bin yirmi beşte yürürlüğe girdi.